Go Plus'ın sunduğu PLQR başlıyor. Sports QR ekranlarında PLQR'a hoş geldiniz sevgili seyirciler. Hafta arası mesaisi tüm hızıyla devam etti. Premier Lig'de İbrahim Altınsay ve Erim Dereli ile birlikte hafta arası mesaisini değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dilerseniz maçlara geçmeden bir Go Plus'la haftanın birinci sınıf performanslarını hatırlayalım sevgili seyirciler. Haftanın birinci sınıf performanslarında takım olarak Aston Villa ön plana çıktı. Detaylarına bakacağız. Pep Guardiola'ya karşı hiç kimsenin yapamadığını yaptı Aston Villa. Muazzam istatistikler ve dominant bir oyunla 1-0'lık galibiyet ve Aston Villa haftanın birinci sınıf performansı olarak karşımıza çıkan takım oldu. Haftanın maçı kesinlikle Luton Town Arsenal mücadelesiydi. 90+7 Declan Rice'ın golüyle gerçekten muazzam bir aksiyona tanıklık eden bir mücadelede Arsenal sahadan 4-3'lük galibiyetle ayrılmayı başardı. Gerçekten iki takım için de çok çekişmeli, çok heyecanlı, tam bir Premier Lig klasiği olacak türden bir mücadeleydi. Ve haftanın oyuncusu da Manchester United'ın İskoç oyuncusu, İskoç orta sahası, İskoç komple oyuncusu aslında Scott McTominay, 27 yaşındaki oyuncu. Bu sezon tüm kupalar 6 gole ulaştı ve Premier Lig'de de Chelsea önünde Kırmızı Şeytanlara galibiyeti getiren isim oldu. O kadar transfer yapan Manchester United'ın aslında beklenmedik performans gösteren sürpriz yumurtası olmayı başardı Scott McTominay. O da haftanın birinci sınıf performans gösteren oyuncusu oldu. Old Trafford'a uzanalım. Gerçekten de heyecanlı bir maçtı. Manchester United Şampiyonlar Ligi'nde dalgalı İbrahim abi ama ligde düşe kalka gol yiye ata bir ritim bulmaya başladı.
Ligde daha büyük dalgalı. Yani <laughs> geçen hafta sonu Newcastle karşısında sanki küme düşmemeye oynayan, hatta böyle Championship bile değil, First Division takımı gibi oynayan, kaleye şut atamayan, son attığı şutu da santrafora koyduğu Maguire'ın kale içinden çıkardığı böyle yani trajikomik pozisyonların olduğu bir maçtan sonra ya Newcastle karşısında bu kadar ezildiğini ben hayatta seyretmedim. Bu 20 dakikada Müthiş bir tempo.
Müthiş bir tempoydu.
20 dakikanın istatistiği var. İsterse hemen bulabilirsek.
5 isabetli 10 şut gönderdi rakip kaleye Manchester United. Chelsea'nin bir isabetli yalnızca 2 şutu var ve 14 kez rakip ceza sahasında topla buluşmuş. Chelsea diyecektim ama Manchester United yani.
Bu 20. dakika.
Bambaşka, evet, 20. dakika bu.
20. dakikaya bakıyorum. 10 şut yollamış bendekinde. 5 isabet. Gol beklentisi 1.10 ve o 20 dakika içinde bir penaltı bir de gol var.
10. Bir de kaçan net pozisyonu.
Ama gol şöyle bir şey, kaçan net pozisyon. Gol denedi, bir daha denedi, bir daha denedi. Dördüncü yani <laughs> döndü gol pozisyonu, döndü gol pozisyonu, sonunda attılar.
Dördüncüde.
Fakat tabii şimdi bu reaktif futbola geçtiğin zaman Pardon, proaktif futbola geçtiğin zaman ikinci yarı, birinci yarı istatistiğine bakıyorsun 18'e 7, 5'e 3.
Hı hı.
Orta sahayı biraz bıraktın Chelsea'ye. Chelsea'den iyi geldi. Fakat büyüsü 2.83 gol beklentisi var.
Çok yüksek.
Maçın tamamına bakıyorsun 28 şut atıyorsun.
4.
Şimdi hiç şimdiye kadar yani bence Manchester United tarihinde bile bu kadar hücum istatistiğinin bu kadar yükseldiği ne bir ara baktım ki ya bir böyle dünya Avrupa çapında bir A takımla U16 U17 oynuyor gibi.
Evet.
Chelsea uğraşıyor ama o da basıyor, sertliği basıyor, alıyor, gidiyor ve kalabalık geliyorlar.
Bir daha şu bir detay değil mi? Yani Chelsea daha az yorulan bir takım. Manchester United daha fazla kulvarda Avrupa'da mücadele ediyor. Rotasyona zorlanıyor ama Chelsea'nin bu kadrosunun bu kadar reaksiyon verememesi, tamamen oyunu United'a bırakması çok ilginç.
Ya bir kere acayip hiç ben United'ı biliyorsun hiç karşı sahada görmezsin preste.
Daha yorgun United aslında. Evet.
Karşı sahada presi yaptılar. Gelirsek savunmayı da çıkardılar. Yani o hantal savunmayı zaten sonunda şovu çekti.
Evet.
Reguilon'u koydu sola. Bayağı daha böyle atakçı bir savunmayı da atakçı hale getirdi.
İkinci yarı.
Fakat yani ben tabii gol beklentisini hep çok tutucu bulurum. Yani <laughs> ve çok anlamlı da bulmam ama orantısal olarak baktığında 4.07 gol beklentisi bayağı 28 şut 9 daha ne yapacaksın hücumda?
4. İnanılmaz. 5 gollük gol beklentisi yapmış.
12 korner ya.
Evet, inanılmaz.
Ya oynadığında Chelsea bakma yani Chelsea yavaş yavaş Pochettino takımı.
Geliyor.
Geçen hafta sonu gördük ne kadar şey olduklarını Brighton karşısında yani bayağı bir dişe diş oynayan Pochettino takımıydı.
Aynen öyle. Farklı galibiyet.
Fakat işte burada McTominay'in ısı haritasına baktığında anlıyorsun. Kumarın esas şeyi adamı McTominay. Demiş ki kardeşim sen gidebildiğin her yere git.
Hı hı.
18'inde top çıkar. Bak böyle bir ben ısı haritası görmedim yani.
İnanılmaz. Topla buluşmasını da aldık hatta. O da ekranlara gelirse mükemmel.
Kalenin içine girmiş. Kalenin içine girmiş.
Evet.
Zaten oradan golü attı.
Tam modern orta saha oyuncusu İbrahim abi.
Aynen.
Yani modern orta sahadan beklenti tam olarak bu aslında.
İşte modern anti orta saha.
Evet.
Yani orta sahadan başka her yerde orta saha oyuncusu. İşte bu yeni futbol buna gidiyor. Yani bir basket oyuncusundan da öte.
Aynen.
Baksana kendi kalesinin önünden top çıkarmış. Karşı kalede gol attı.
Evet, evet.
Dışarı bir çok önemli şeyi var bu oyuncuların. Dışarıdan geliyor.
Hı hı.
Kevin De Bruyne, işte İlkay Gündoğan falan böyleydi ya.
Tabii.
Şey çekiyor aynı basket gibi.
Hı hı.
Pivot dedim, santroforlar, forvetler çekiyor, giriyor. Hep girerek attı golleri.
Ekstra koşu. İbrahim abi, McTominay yaz dönemini hatırla. Adı Türkiye dahil transfer dedikodularına karışmış, gözden çıkartılmış gibi gözüken de bir oyuncuydu.
Her yerde geçti. Erik Ten Hag'a sordukları zaman ben Christian Eriksen, Bruno Fernandes ve Casemiro üçlüsüyle oynamayı çok seviyorum demişti. Kendi bildiğinden de vazgeçti böylece.
Bu sezonki golcülerine bakalım Manchester United'da sevgili Erim.
Tabii.
Yani ortaya çıkan tablo ne anlatıyor?
Evet. Korkunç yani. Bunu sadece Manchester United bazında değil, İskoçya milli takımında da yaptı. Dünya Kupası elemelerindeki en golcü oyunculardan biriydi. Hatta bir dönem gol kralı olarak götürdü.
Evet sevgili seyirciler, haftanın en çarpıcı maçlarından birisinde sıra. Gerçekten de Aston Villa Manchester City mücadelesi üzerine konuşacak çok fazla detay var. Go Plus'la haftanın birinci sınıf istatistiği de bu maçtan çıktı. Gerçekten çok nadir görülen bir durum bu.
Evet.
Aston Villa karşısında yalnızca 2 şut çekebilen Manchester City, Pep Guardiola döneminde en az şut çektiği maçı oynadı. Aynı zamanda Manchester City'nin kalesine gelen 22 Aston Villa şutu da Guardiola döneminde negatif anlamda bir rekor.
Müthiş.
Bir detay da ben ekleyeyim. 20 şutluk bir fark.
Evet.
Yine Pep Guardiola döneminde 5 büyük ligde Guardiola'nın çalıştırdığı takımlarda hiçbir zaman böyle dominant bir negatif performans ortaya çıkmamış. Bu da Aston Villa'nın ne kadar büyük bir işi başardığını ortaya koyuyor.
Büyük başarısı.
Erim.
Bir tane de ben ekleyeyim, 0 korner.
Tabii ki. <laughs> O da var. Ki Manchester...
Korner atmadı City.
Evet. Ki City bu maçtaki iki şutunu da aynı pozisyonda buldu. Erling Haaland aynı sekans içinde.
Evet, onu şimdi detaylarda değineceğiz.
İnanılmaz bir şey yani.
Erim'e şunu sorayım. İbrahim abi, biz biraz daha geleneksel futbolu seviyoruz. <laughs> Ya bu Rodri bu kadar mı önemli Manchester City için?
Şimdi onu söyleyecektim. Ben bu hafta haftanın birinci sınıf performanslarında haftanın oyuncusunu aslında kimi diyecektim biliyor musun abi?
Şimdi onların detaylarına gireceğiz işte.
Rodri diyecektim. Gerçekten
Olmayarak.
Olmuyor.
olmayarak haftanın oyuncusu oldu.
Bazen dokunmadan asist yapar futbolcular, bu da olmayarak haftanın futbolcusu.
Kesinlikle olmayarak yani.
Daha geriye git.
Ya bu kadar mı etki eder?
Gökhan hep onu örnek gösterir. Chelsea Şampiyonlar Ligi finali. Rodri oynatmadı, <laughs> kaybetti.
Evet mesela.
Evet.
Olduğunda da Müjdat abinin ses verdiği maçta gol attı.
Burada oynattı, İstanbul'da gol attı, kazandı.
Aynen. Ya nedir bu Rodri'nin yarattığı boşluk?
İnanılmaz bir şey yani.
Veya Rodri'den ürettiği ne Guardiola'nın?
Abi ya aslında kulübeye baktığın zaman kulübede de çok fazla detay var. Yani gerçekten City gibi bir takımın kulübeden bu kadar hamle yetersizliği bence tartışılabilir ama farklı bir ezber bozuyor Guardiola. İki stoperi orta saha yaptı. Rico Lewis hücumcu oldu. Çok farklı bir sistem deniyor. Yine Amerika'yı yeniden fethetmeye kalktı ama bu kez sert kayaya çarptı diyorum ben.
Şimdi doğru söylüyorsun. Şimdi biz Guardiola'nın ilk dönemlerini unuttuk.
Hı hı.
Hani böyle işte Şampiyonlar Ligi finalinde absürt bir şey denedi. Ne bileyim Bernardo Silva'yı sol bek oynattığı zamanlar vardı.
Evet. <laughs> Evet.
Sonunda ya ben denedim olmadı falan diyorduk ama o kadar domine etti ki futbolu. Şimdi her yaptığında bir keramet arıyoruz.
Evet.
Aslında bu sezon bizim hep yorumlarda yaptığım gibi ciddi yenileme süreci içinde. Veya yenileme değil, kadro sorunu yaşıyor bana sorarsanız.
Hı hı.
Yeni gelişme sürecine girdi. Geçen sene Klopp'un yaptığı gibi takımı değiştirme, mecburen değiştirme sürecine girdi. Burada ilk 11'ler üzerinden gidelim. İlk 11'ini gördüm ben City'nin.
Tabii.
Zaten Aston Villa'yı ben potansiyel olarak çok potansiyeli görüyorum. Yani sezon başı başlamadan şampiyonluğa aday gösteriyordum.
Hı hı.
Hala öyle düşünüyorum.
Evinde 14 maç oldu.
Ha?
Tabii.
Üst üste. Evinde bir de çok artık belirgin favori.
O 14 maç kadar 7 maç. Deplasmanda niye böyle oluyor? Orada da büyük sorun var. İşte bu hafta Arsenal karşısında göreceğiz. Belki o maç bazında bunu tartışırız.
Göreceğiz. Doğru abi.
Aston Villa çok dengeli, uyumlu kadrosu, transferleri de çok isabetli yaptılar ve Emery kendi takımının oynattığı o dinamik, sert ama dikine de oyunu, tempolu oyunu, Villa Park'ta oynattığı oyunu rakibi de inceleyerek yapıyor.
%100. Çok pozitif. %100.
İbrahim abi, Villa Park'ta sen çok iyi aktarırsın bence bize. Orası da çok önemli muhabbetlerden biri değil mi? Yani iç saha, hani Newcastle'da bahsettiğimiz o iç saha kültürünü yansıtan yerlerden biri.
O belli değil mi sonuçlardan?
14 maç oldu ama hani bunda bir herhalde bir atmosferin de payını vermek lazım.
Yani evet, yani şimdi hep biz Anfield diyebiliriz değil mi? Şimdi Liverpool'da 7 maçta 7 yaptı ama Anfield kale diyebiliriz.
Evet. Aynen.
Neredeyse puan kaybedeceklerdi <laughs> şeyde son anda sıyırdılar Fulham'a karşı.
Sürekli yenik duruma düşüyorlar zaten.
Yani son dakikalar o büyük bir geriye dönüş.
Aynen öyle.
Fulham'ın da kabahati var tabii. O konuya hiç girmeyelim. <laughs>
Villa Park nasıl bir yer İbrahim abi? Yani Aston Villa'nın atmosferi.
Şimdi Villa Park şudur. Aston diye bir banyosu var Birmingham'ın. Oraya işte trenle gidiyorsun ve müthiş bir parkın içindedir. Böyle yeşillikler arasında yürürsün ve ana girişi çok klasik bir stattır. Ana girişi cam vitraydır. Yani renkli camlarla süslenmiş bir yerdir. Ve içine girdiğinde gene dört köşe V'dir. Fakat işte şeref tribünden baktığın zaman ya işte protokol sağ kale arkası bir koptur yani. Ve nereden nereye diyeceğim. Biz Gökhan'la sen var mıydın bilmiyordum. Gittik orada City maçını. City 6-0'dı, 6-1 oldu. Sonunda bir penaltı yaptırdı şey. Fakat 5-0 olmuş, 4-0 olmuş. Müthiş sanki Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış gibi itici bir bağırıyor.
İtici bir güç.
Yani o kadar bir tezahürat yapıyorlar ki destan söylüyorlar gibi. Onların çok güzel de bir şarkıları var. Ve şunu da bitireyim. Çok uzun konuşturum bu konuda.
Konuştur abi, bu kültürü almak da çok önemli.
Bu kültürü almak lazım. Yani zaten Birmingham City, Aston Villa rekabeti tarihe geçmişti ve şunu söyleyeyim yani Arsenal'ın Şampiyonlar Ligi, yani Şampiyon Kulüpler Kupası yok.
Tam o
Şeyin yok, Tottenham'ın yok.
City'nin daha geçen seneye kadar yoktu.
City'nin daha geçen sene oldu. <laughs> Yani Aston Villa'nın var 80'lerde.
Bir de İbrahim abi, Aston Villa deyince o kaleye Orhan Kaynak'ın attığı gol benim aklıma geliyor.
<laughs>
O da Trabzonspor tarihinin en önemli gollerinden birisiydi. Orada da hissetmiştik o aslında işte Dean Saunders, Dalian Atkinson'lar falan 90'larda daha sonra Türkiye'ye gelen oyuncular. Hani Aston Villa'da böyle bir yeri, bir hafızası var bizde. Hani bu 14 maça biraz ondan girdim. Yani çok Birmingham, Aston Villa'nın stadı Villa Park, bunlar hep İngiltere'yi anlatan yerlerden birisi diye aslında bu konuyu açtım. Hani oradan City'ye istiyorsan Aston Villa tarafını konuşuruz.
Şimdi Aston Villa bak, Emre şeyi de rakibi de çok iyi inceleyen bir hoca. İsterseniz hemen 11'lerden gidelim.
Tabii abi.
Kesinlikle.
Şimdi Manchester City televizyonunda maç öncesi bir şey vardı. Gökhan yolladı bana. Çok sevindiler.
Diaby.
Diaby oynamıyor. Çünkü Diaby bana sorarsan ada dışından gelmiş en iyi transfer bu sezon.
Ben Bundesliga'da Diaby'i
Yani Szoboszlai, Diaby sayarsın.
Bu sene Watkins Diaby var yani gerçekten.
Diaby'i anlattığımda Bundesliga'da yani inanılmaz bir performans ortaya koyuyordu.
Ha?
Ya Diaby'i niye oynatmaz? Taraftar da sormuştur. Niye? Orta sahaya Tielemans'ı atmış. Ya baktığı zaman
Hemen forvet arkası oynuyor.
forvet arkası oynuyor ama Kamara'yla Douglas Luiz'in ortasında müthiş dinamizdi. Bence Douglas Luiz kadar, McKing kadar, bir İskoç kadar maçın adamı oldu. Şimdi bu tabii orta sahayı kuvvetli tutup özellikle ileride baskıda, çünkü arkadan iki stoper kuracak ya oyunu.
Hı hı.
Ona karşı bir önlem. Çok da etkili oldu. Yani her şeyde Tielemans var.
Doğru.
Gollerde de Tielemans var. City'ye bakıyorsun. Şimdi hep şu deniyordu. Stones yok, Stones yok. Onun için City işte son maçlarda berabere kalıyor, orta geç. Şimdi Stones'u da çok abartmamak lazım. Stones sonuçta bir stoper.
Tabii ki.
Belli teknik kapasitesi şey bir takım.
Belli yani.
Guardiola o şeyinde çok ısrar ediyor. Ben bunları ortaya atarım. Bekleri de yanlarına getiririm diye. Ama yanına koyduğu adam Akanji.
Evet.
O da yeni bir icadı işte Pep hocamın.
Şimdi Akanji de stoper. Ha, icadı yani şunu yaptı. Rodri yoksa iki tane koyarım. Ama ikisi de stoper ve karşında Kamara, Douglas Luiz, bir de Tielemans var. Orada seni ezdi bitirdi. Şimdi göreceğiz zaten ortalama pozisyonlarını.
Evet.
Bu satranç oyununu ben baktım bana, bu dedim Aston Villa bu maçı alır. Yani City bir şey yapamaz dedim.
Gerçekten tost gibi ezdi.
Yani hani yapabilir gene City. Haaland iki tane o iki pozisyonda Haaland'ın biliyorsun daha önceki bir şeyde sen kalecinin geldiği tarafa vur diyordu kafayı sahada çıkarken.
Evet, evet. Hı hı, evet.
Gene kalecinin gittiği tarafa vurdu.
Olduğu yere.
Ama İbrahim abi şimdi City'nin hani kaybettiği son 5 maçta Rodri yok ya sahada. Rodri'nin çözdüğü maçlar gözümün önüne geliyor. Demek ki Rodri olmasa mesela Bayern Münih 3-0 kazandı. Geçen sene evinde oynadığı maç Şampiyonlar Ligi. Perdeyi açan gol Rodri'nin sıra dışı bir sol ayak uzak direk. Finalde Rodri attı. Demek ki Rodri olmasa Erim hani buna benzer tıkanacak bir sürü maçını da izleyecekmişiz Manchester City'nin.
Öyle gibi duruyor.
Ama şunu da Rodri varken de son haftalarda tıkanıyor.
Ona rağmen evet.
Niye? Çünkü bu orta sahaya stoper koyma hikayen Stones yoktu deneye bağlanıyor. Ama bence artık ben düşüncem artık zorlanıyoruz. Bir çözüm bulmam lazım. Bununla yatacağım. Bu kafamda yansıtacağım maçları dedi. Şimdi ikincisi ya sen açıkların yok, tamam mı? Doku sakat, Grealish cezalı.
Evet. Hı hı.
Ne oynattın? Foden'ı sola attın, Bernardo Silva'yı.
Foden Silva.
Maç içinde Bernardo Silva'yı hemen ortaya aldı. Ama kanatları bıraktın. Zaten sana çıkartmıyor. Bütün Emery taktiğini şunu yapmış. Ben Walker'ı çıkartmam, Guardiola'yı çıkartmam. Bunlar çıktığı zaman hata yapar, ben oradan giderim.
Hı hı.
Zaten 66'da galiba Guardiola bütün bunu benim o kaygımı belki hissetti. Sahada görüyor zaten, görülüyor. Ne yaptı? Matheus Nunes'le Kovacic'i aldı.
Kovacic.
Kendi iki tane orta saha koydu, iki tane stoperin yerine.
Ki hiç görülmemiş bir şey yine yaptığı.
Ha. Ama şu var.
Çok değişiklik yapan bir teknik adam değil.
Biz hep baştan beri ne diyoruz? Sen İlkay'ı kaybettin. Kevin De Bruyne yerde oturuyor.
Bunu replace etmek için adamları geliştirmem lazım. Hep dediğimiz oydu. Kovacic'le Matheus Nunes hala kilit adamlar ama kilit pozisyonlar için alındı ama hala City futboluna uyum sağlayamadılar.
Değil. Uyum sağlayamadı.
Onlar girdikten sonra hayatta hiç görmediğim bir şey oldu. Nedir? City böyle şeydir değil mi? Biri alan boşalt, 2-3 alan boşaltır. Tak orayı görmeden adam birbirlerine vurmaya başladılar.
Tost gibi ezilmişler.
Birbirlerinin topuna gittiler. Birbirlerini engellediler. Birbirlerinin üstüne çıktılar yani pozisyonlar.
Evet. Ortalama pozisyonda da yansımış zaten.
Ha, aynen.
Tost gibi ezilmiş yani Manchester City ortada.
Oraya çıkamıyorsun, buraya çıkamıyorsun ama yani Unai Emery zaten kupaları kazanmasının sebebi de o. Tek maç böyle öyle bir yoğunlaşıyor rakibe göre.
Hedef maç.
Yani Walker perişan oldu ya.
Evet.
Arkasından Guardiola niye mesela Ake ile başlamadı falan, bunlar da hep soru. Ama tabii bu şu var. Artık bu kadar zorlayamayacaksın. Çünkü bu sene ilk 6 takım var ya, ben hep onu söylüyorum.
Hı hı.
Bunlar arasındaki maçlar şampiyonu belirleyecek.
%100.
Bu maçları kaybedersen fazla bir şansın yok.
Her şeyi kaybeder.
İlk yarı 15-3. Yani bu sonra işte bütün o istatistikleri verdin.
İnanılmaz.
Şimdi ortalama pozisyona gelelim. Şeyde Aston Villa'yı görüyorsun. Tüm ortalama pozisyonuna.
Çok geniş.
Geniş ama hücumda bak ikilileri görüyor musun? Bir tarafta 7-11, bir tarafta 8-31.
Tam bir yarım alan takımı olmuş Aston Villa gerçekten.
Bunlar şey yani geldikleri zaman koçbaşı gibi ikili geliyorlar. Onlar da devamlı yer değiştiriyor. Yani kanattan geldikleri zaman ikili geliyorlar. City işte senin dediğin gibi öyle bir şey sıkışmış, ne karşı alana gitmiş ne kendi alana savunmuş.
Çıkamamışlar.
Şimdi bu niye oldu? Demin konuştuğumuz orta sahada. Bak şimdi Douglas Luiz'in orta şeyine bak, ısı haritasına.
Gerçekten yanıyor.
Ha, ekle yanına Kamara'yı.
O da yani stoper devşirmesi aslında. Bambaşka bir savunma rolü üstleniyor orta sahada. O da Douglas Luiz rahatlatıyor işte abi. Müthiş rahatlatıyor.
Peki ekle bir daha bak, onun karşılığı ne?
Pau Torres.
Stones değil mi?
Stones.
Stones kendi sahasından çıkamamış. Yarı alandan çıkamamış. Akanji de kendi yarı alanından çıkamamış. Yani stoper kalmışlar.
Sınırda kalmış.
Hiç o ara koşuları falan yapmışlar. Şimdi Kamara'yı koyduk, şeyi koyduk, değil mi?
Douglas Luiz.
Douglas. Bir de Tielemans var. Onu da koyuyorsun.
O da tam Leon Bailey'nin arkasındaydı galiba.
Bir de McGinn'i koyuyorsun.
Ona çok rahatlattı.
En son hani bir İskoç daha, hani adam bezdirdi yani dövüşe dövüşe. Böyle olduğu zaman bir de işte Pau Torres bence ilk oynadı hani Tyrone Mings sakatlandığı zaman bu Pau Torres sarsak ne oluyor işte o kaybettikleri maçlarda. Adam şimdi hücumcu bir stoper olarak çıktı. Kaç gol de atmaya başladı.
Tabii.
Evet, gelelim Luton Town Arsenal mücadelesine sevgili Erim.
Gerçek bir hani Hollywood deyimiyle thriller izledik.
<laughs> Kesinlikle öyle abi. Mükemmel bir maçtı. Zaten çok ikonik bir stadyum. Rejiyi de çok zorladı maç. Ben yer yer çok güldüm. Sosyal medyaya yansımış. Çok hareketli, çok cüret eden ve orada Ross Barkley'i gördüğüm zaman böyle duygusal bir atmosferde izlediğim bir maçtı. Ben 93 doğumlu İngilizleri gerçekten çok seviyorum. Özel bir mercek. O Ross Barkley'i görünce de geçen yıllara çok üzüldüm.
Ya Everton'da o ilk çıktığı dönem İbrahim abi hatırlıyor musun?
Neydi abi ya? Ross Barkley.
Çok çok büyük bir beklentimiz vardı Ross Barkley'den. Yani hani bir City miti yaptı ama olmadı.
Bambaşka.
O seviyeye ulaşamadı.
İşte Gascoigne'un tahtına oturacak deniyordu ama bilemiyorsun işte mentalitesini, psikolojisini, bu futbolcuların aile yapısını falan bilemiyorsun.
Aynen. Mesela John Stones'un bu kadar istikrarlı olmasını beklemiyordum.
Tabii.
Ben Ross Barkley'den bekliyordum o keskin performansı olmadı.
Ya Chelsea'ye doğru zamanda gitmedi bence.
Çok yanlış zamanda gitti abi.
Bir de bilemiyorsun şimdi yani mesela bu futbolcunun psikolojisi ne, mentalitesi ne, aile yapısı ne, nasıl bir ortamda yaşıyor.
Çok yanlış. Hı hı.
Ha, onlar da çok etkili oluyor biliyor musun?
Yalnız şunu söyleyebilir miyiz İbrahim abi Erim? Declan Rice tam olarak bunun için transfer edildi.
%100.
Bu liderlik için.
Evet. Hı hı. Yani
Yani ben maçı öyle görmedim yani. Arsenal'ın bence çok ciddi şeyi sorunu var yani.
zafiyetleri var.
Ama abi artı 7'de çıkıyorsun, golü atıyorsun. Yani böyle kötü oynadığın bir maçta.
Ha, o bence Luton Town'un tabelaya bakmasından oldu.
Bir yerden sonra skora bakılıyor. Yalnız abi niye bu kadar cüret etti Luton Town? Bu kadar kanat beklerle yarı sahaya yerleştiler, ortalama pozisyonlarda öyle gördük.
O yani ne yapacak?
Niye böyle bir meydan okuma yaptılar? Çok enteresan ama.
Yani Luton'da Kenilworth zaten onların evi. Zaten küçücük bir stat.
Ben çok şaşırdım.
Yapacağım bir şey yok yani İngiltere'de Premier Lig böyle yani büyük takımlara karşı küçük takımlar dediğin takımlar cesur futbol oynuyor. İşte Fulham'ı da gördük.
Ama yani bu çok ekstra bir gazdı.
Brighton başlattı bunu biliyorsun.
Evet.
Büyüklerden puan alıyordu. <laughs> Küçüklere puan veriyordu.
Evet. Çok enteresan.
İsterseniz hemen çıkalım. Bence dediğin gibi bastılar. Alan daralttılar.
Evet, çok oynatmadılar.
Odegaard'ı oynatmadılar. Ortalama
Martinelli Ödegaard golü attı hatta yani. O kadar alan bulamadı ki Ödegaard, Martinelli girdi yarım alanlara.
Evet. Yani bakıyorsun yavaşlattılar, durdurdular. Hani hep deniyordu ya biraz bence Jonathan Wilson falan abarttı. Arsenal artık dedi savunma takımı oldu dedi. Tamam az gol yiyorlardı ama bak 4-3 gol yediler.
Yani.
Clean sheet'leri de fazlaydı ama Saliba savunma ortasıyla kaleci istikrar da var ama tabii Raya çok tartışılıyor ama yüklendiğin zaman Arsenal'da da pozisyon buluyorsun.
Çok çok tartışmalı.
Onu gösterdiler.
Hı hı.
Rob Edwards öyle yapmış herhalde. Yükleneceğim, şey yapacağım, ben pozisyon bulacağım. Sahada küçük. O baskıyı da yapabiliyorsun yani. Onun da etkisi vardır büyük ihtimalle. Bir de şey bir atmosfer.
Tatlı bir atmosfer coşturan.
Coşturan bir atmosfer.
Luton nasıl bir yer İbrahim abi?
Abi Luton biliyorsun oradan hep uçaklarla gidilir. Ben geceleri de kalırdım. Maçta seyrederdim. Luton Asyalıların çok olduğu, biraz yoksul. Hani Londra'ya çok yakın olmasına rağmen biraz böyle kendi halinde kalmış kasabalardan biridir. Herhalde Leicester gibi onun da nüfusunun yarısına yakını, yanlış anlamıyorum, bakmak lazım, Asyalı yani Pakistanlı, Hintli göçmenlerden oluşuyor.
Hı hı.
Ama hala İngiliz kasabası şeyini yaşar. Biraz İşçi sınıfı yeridir. Zaten biliyorsun Hatters, şapkacılar.
Evet.
Bunların lakabı şapka <laughs> üretiliyormuş İngiltere'de. Bir zamanda herkes şapka giydiği için önemli bir endüstri.
<laughs> O şapkadan da tavşanı Declan Rice çıkarttı. Ya şu çok enteresan.
Şunu söyleyeyim. Bakıyorsun orta pozisyonuna. Bayağı şimdi Declan Rice bunun orta direği.
Çok net.
Hep konuşuyoruz değil mi? Ama Declan Rice'ı savunmaya doğru itip kopardın mı Odegaard da çalışmıyor.
4-3-3 yani.
Zaten Havertz ne kadar çalışıyor o sol iç pozisyonda ne kadar çalışmıyor onu da bilemiyorsun. Zaten biraz da çaresizlikten oynadı. Sonra zaten değiştirdi. Görüyorsun orta pozisyonda 41 numara Odegaard kopuk yani.
Ortada. Evet, kopuk.
Önünde büyük bir boşluk var. O gidemeyince sürpriz ve ataklar da yapamıyorsun.
Stoperler arasında.
Ona karşı bakıyorsun şeyde Rob Edwards'ın takımına 5-5 orada bir Maginot hattını kurmuşlar. Hep yavaşlattılar, hep yavaşlattılar. Kornerden 2 gol buldular. Üçüncü gol, attıkları üçüncü gol dura dura bekleye bekleye attılar. Bir döndü top, bir daha döndü. Arsenal'ın bunlar üzerinde durması lazım. Ve iki tane adam mesela Declan Rice'ı ben çok savunmada gördüm. Isı haritasına baktığın zaman kendi karşı alana geçmemiş Declan Rice.
O acaba
İşte golü attığı pozisyon dışında.
Kiwior'un varlığından dolayı mı öyle yaptı?
İşte bir tarafta Kiwior, bir tarafta Rice, White.
Rice.
Bunlar da yani Kiwior tam stoper.
White pardon. Yani.
Yani sol beki Zinchenko önceki maçta çok hata yaptı diye sonradan koydu ama yani o çıkamadı onlar da.
Hı. Evet.
Onları da çıkartmadılar. O zaman zaten senin forvetlerin eksik kalıyor. Yani beşli gidemiyorsun.
Doğru abi.
Onun karşılığında işte Ross Barkley, onun ısı haritasına bakıyorsun. Muhteşem yani.
Prime Ross Barkley.
Bütün takımı aldı, yönetti, götürdü, aldı, yönetti, götürdü.
Yani.
Bence 4-3 kazandılar ama hani sorunları da Arsenal'ın ortaya çıktı.
Şunu sorayım çok kısa. Arsenal'in son 13 golünü 13 farklı isim attı.
Evet. Çok enteresan.
Bu bir çok yönlülük müdür yoksa belirgin bir hücum yükünü sırtlayan oyuncu olmamasına dair bir handikap mıdır? Çok kısa.
Çift gollü yalnız Havertz var galiba.
Çok yönlülük tabii çok yönlü. Biri penaltı zaten Havertz'in attığı gol. Çok tabii çok yönlülük. Ama
Yani bu 13 farklı isimden gelmesi sürekli.
Bu işte bir yerden sonra acaba elde patlayabilir mi abi boyun planı?
hayır şimdi Arsenal az gol atıyor.
Birinin çekmemesi. Tabii.
Bak deplasman galibiyetlerinde 3 tane 1-0 var. Öbürküler de hiç yanılıyorsam söyle bana 3-2 ve 2-1.
Doğru.
4-3 ve 2-1.
Doğru.
Bir tek Bournemouth'a patladılar 4-0.
Hı.
Iraola oyununu oturtuyordu. Ondan da çok seviyorum. Bournemouth'ta geliyor. Çünkü Iraola o yani küçük takım, küçük takım demedi. Benim çok sevdiğim bir hücum futbolu oynatıyor. Kadrosu da iyi.
Bir de Sheffield 5-0 yendikleri.
Yani Arsenal hala onun içinde baktıkları zaman ya bu defans biliyorsun işte George Graham döneminde 1-0 to Arsenal. <laughs> Boring boring Arsenal derlerdi. Sıkıcı sıkıcı Arsenal. 1-0 olsun Arsenal'ın olsun öyle şampiyon olmuşlardı.
Doğru.
Ona mı dönmelerini hiç istemem tabii. Yani Arsenal hani geçen hafta sonunki maçın ilk yarısında resital yaptılar şeye karşı.
Doğru.
Ama ikinci yarılarda Arsenal'ı durdurmak kolay oluyor.
Wolves.
Yani koparırsan şeyi, Declan Rice'ı ki orta direkt, Odegaard'ı da durdurursan sonra maç sonunu niye kazandılar? İyice yüklendi şey, geriye yaslandı Luton.
Luton vazgeçtiler.
Odegaard o zaman aldı sazı eline, iyice yönetti takımı.
İbrahim abi, genç Tottenham'lılar biraz <laughs> üzgün. Neden West Ham maçı ellerinden kaydı bir soralım sevgili Erim'e, sonra da toparlayalım.
Abi, yani gerçekten ritmini kaybetti takım ama aslında sezon başından beri beklenen performans bu. Yani şampiyonluk çok ütopik, çok büyük bir idea. Ama asıl hedef bence yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Postecoglou'na sordular. Hani ben artık iyi oynadığım futbolla değil kazandığımla övülmek istiyorum. Hani ben artık buna sıkıldım dedi. Ve artık toparlanmak için belki de transfer dönemi bir ilaç olabilir. Bir hamle gerekiyor abi. Yani bitiricilik konusunda sadece Son'la beraber olacak bir şey değil. Evet, eksikler var. Maddison var. Ben maçta hatta şöyle dedim. Moyes dedim tuzağa çekiyor. Yani Brighton'da yaptılar bunu.
Kesin.
Oynattılar, oynattılar.
Kesin.
Ani kontrataklarla bambaşka bir hale getirdi. Ve hatta dedim ki 2019 Sean Dyche Burnley'sini oynadı. Uzun oynayalım, topun olduğu yere basalım ve çok iyi kolektif oynayan 2-3 hücum oyuncusuyla ki başta Bowen 3 puanı almaya başardılar abi.
Ben evet orada tabii şimdi Moyes rakibe göre oynayan bir şey ama West Ham'ın kadrosu da çok iyi.
Kesinlikle. Tabii.
Mesela bir Kudus bence gelecekte çok parlakçı. Ben o da şeylerden beri takip ettiğim bir oyuncu. Çok hareketli bir forvet ve çevresine Nordsjælland'dan beri devamlı şey yapan bir oyuncu.
Nordsjælland.
Tottenham açısından Postecoglou ikna ediciliğimizi kaybettik diyor.
Evet abi.
Geçen hafta konuştuk ya, hiç sorun değil. Ya umut var. Yani bunlar böyle daha iyi olur, iyi oynadı diye.
Hı hı.
Hep geçen hafta şey konuştuk. Højbjerg'le niye oynamıyor bir olduğun zaman da işte statik kaldın.
Evet abi. Olmuyor.
Yani seni West Ham sertliğiyle, o statikle geldin ama hep yavaş geldin.
Ki ezdi. Çıkarttı hemen zaten.
Top sende, pozisyonu yok.
Yok.
Sevgili Erim, Premier Lig tarihine geçti Tottenham. Üst üste 5 kez 1-0 öne geçip maç kaybeden ilk takım oldu.
Evet.
Hiç bence tereddüt yok. Yani Postecoglou'nun Tottenham'ı dünya çapında futbol oynayan bir takım, bunu gösterdi.
Evet abi.
Sınanıyorlar.
Evet.
Belki de iyi. Hani erkenden havaya girmek böyle şey değil.
Tabii ki yontulacak. Evet tabii ki de.
Bu zorluklardan da geçerse bence bu maçı ya bir şanssızlık biraz da şey var.
Erken olması iyi oldu.
Yani iki golü biraz telaştan ve kafa dağılmasından yediler yani.
Hı hı. Tabii ki abi. Bir de Kulusevski geçen hafta 10 numara oynayınca gayet iyi performans verip bu hafta kanatta olunca çok ezildi Kulusevski. 10 numara olması benim en büyük umudum.
Ya bak hani hep soruyoruz ya niye böyle yapıyor, işte niye oynuyor Bentancur, Lo Celso önünde Kulusevski.
Evet abi.
Kulusevski inanılmaz performans yapıyor. En çok gol atanı galiba.
Hı hı.
5-6 gol attı.
Hı hı.
Yok o değil galiba.
Yok
O McTominay attı şey golü.
McTominay.
Ya top kazanıyor. Bütün istatistiklerde kendini geliştirdi.
Hı hı.
Hepsi gelişiyor oyuncuların ama bir yerde de yani sınanıyorsun işte.
İbrahim abi, Erim, ağzınıza sağlık yorumlarınız için.
Sağ ol abi senin de.
15. hafta hafta içi fikstürünü değerlendirdik Premier Lig'de. Hafta sonu 16. hafta heyecanı yaşanacak. Sonrasında tekrar Go Plus'la birlikte PLQR'da sizlerle birlikte haftanın birinci sınıf performanslarını hep beraber değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Go Plus'ın sunduğu PLQR sona erdi.